Son dakika. Hatay Yayladağ açıklarında deprem. Depremler Türkiye'de yeniden kendini hissettirdi. Hatay'da dün akşam saatlerinde meydana gelen dört nokta sıfır büyüklüğündeki depremin ardından bir deprem daha meydana geldi. Yaşanan son depremin büyüklüğü AFAD tarafından dört nokta yedi olarak açıklandı. Depremin yerin yirmi beş kilometre derinliğinde meydana geldiği açıklandı. Deprem saat on kırkta meydana geldi. Hatay'da sabah saatlerinde dört nokta yedi büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Depremin büyüklüğü AFAD tarafından dört nokta yedi olarak açıklanırken Kandilli Rasathanesi depremin büyüklüğünü henüz açıklamadı. Türkiye'de neredeyse her gün ufak ya da şiddetli depremler meydana geliyor. Vatandaşların merak ettiği depremin büyüklüğü, derinliği gibi tüm bilgilerse Kandilli Rasathanesi ve AFAD tarafından paylaşılıyor. Türkiye'de ve çevresinde meydana gelen son depremler listesi ve güncel verileri açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.